Bir şeyler gördüm gelirken billboardlarda. Neymiş? yirmi üç yılda İstanbul'u konutlarla donatmışlar. Bizim yirmi üç yılda yapamadığımızı onlar beş yılda yapmışlar. Böyle bir şey gördünüz mü? Var mı bu tür konutlar? Ey Ekrem Efendi, sen bunları delillendir, ispat et. Bak bakalım Erdoğan ne yapıyor? Bizim icraatımızın ulaştığı yerlere senin hayallerin bile ulaşamaz Ekrem.